Mutluyuz, çok mutluyuz.
Belli yüzlerinizde.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok güzel bir yıl.
Evet.
Nasıl geçiyor? Sizin adınıza heyecan var mı?
Ben bugün konuşmak değil, dans etme odaklıyım. Biraz rahatsızım, kusuruma bakmayın.
Nazar.
Evet, biraz nazar oldu. Ama çok heyecanlıyız. İnşallah her şey güzel geçer.
Çok güzel olacak inşallah bugün. Mutluyuz, çok mutluyuz. En mutlu günümüz.
Bence düğün öncesi bayağı bir konuşmuş siz de, o yüzden sizi konuşalım.
<laughs> Klimadan.
Stresten.
<laughs> Damat oldu.
<laughs> Nasıl?
İyi vallahi.
İlk kez mi görüyoruz? Biraz ön hazırlığından bahsedersek.
Bir saat önce gördüm. First look deniyormuş. İlk buluşma, ilk bakış. Vallahi aşağıda daha çok heyecanlanacağız bugün. Bir an önce dansa geçelim istiyoruz aslında.
Çok çok heyecanlıyım.
Hızlı danslara, hareketli, eğlenelim istiyoruz.
Siz damatlık seçiminde falan yardımcı oldunuz mu yoksa tamamen?
İkimiz de birbirimizi ilk defa bugün gördük. <laughs> Ama ben açıkçası yani yakışıklı bir sevgilim olduğunu biliyordum ama çok beğendim kendisini.
Oh.
Peki hemen
Ben de ilk defa gösterdim smokini bu arada yani.
öyle mi?
Tabii.
Beyaz seçmenizin özel bir nedeni var mı?
Levon.
Krem. <laughs>
<laughs> Levon öyle.
Öyle uygun gördü.
<laughs>
<laughs> Ayakkabının altına isimler yazıldı mı? Kimler var?
Ben de kalsın onlar. <laughs> Doğru değil paylaşmak.
Ayakkabıyı post edeceğiz internetten. <laughs> Yazıyı koyacağız.
Birçok dostunuz da aşağıda sizi yalnız bırakmadı.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz onlarla ilgili?
Vallahi sağ olsunlar, ayaklarına sağlık. Heyecanlıyız. Hepsine merhaba demek için saniye sayıyoruz. Bir an önce.
Bir nazar gibi inancınız var mı? Hani düğün öncesi şöyle olsun böyle olsun dediğiniz batıl bir inanç
Yok, hep iyi niyet, iyi dualar.
varmış.
İkimizin de içinde iyilikli. <laughs>
Yani şey işte görmedik gelinliğimizi, smokinimizi. Batıl inancımız oydu değil mi?
Bir tek o vardı, evet. Bir de nazar boncuklarımızı ilave ediyoruz.
Şuradalar hepsi. 20-25 tane nazar boncuğu taktık kardeşim.
Ha. Öyle bir gösterdin ki çeyrekler burada.
<laughs> Eyvallah. Sağ olun. Çeyrekleri içeri takıyorum, yarımları buraya.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sevenlerimizle buluşturduğunuz için bu anı biz teşekkür ediyoruz. İnşallah bol bol görüşürüz bundan sonra.
Allah mutlu mesut etsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.